Yunan mitolojisini biliyor musun? Peki hiç duymadığın efsanevi karakterlere hazır mısın? Zeus, gökyüzünün kralı, yıldırımların efendisi. Poseidon, denizlerin kudretli tanrısı, depremlerin efendisi. Hades, yeraltı dünyasının karanlık hükümdarı, ölülerin hakimi. Athena, bilgelik ve strateji tanrıçası, savaşların görünmez aklı. Yunan mitolojisindeki her karakter doğanın bir gücünü ve insan ruhunun farklı yönlerini temsil eder. Bu tanrılar ve kahramanlar sadece efsanelerde değil, sanat, edebiyat ve modern kültürde de yaşamaya devam ediyor. Sen en çok hangi tanrıya hayransın? Yorumlara yazmayı unutma. Daha fazla mitolojik hikaye için abone ol ve efsanelere birlikte dalalım.